Tümosan altmış beşe yetmiş Euro bir motor. Direksiyon. Klasik Tümosan direksiyonu. Sinyaller, korna. Çakmaklık. Silecek. Dörtlüler vesaire. El gazı. Burada farlar. Kontak, sinyal. Debriyaj. Herhalde şeyden ma-, ma-, malzemeden düşsün diye. Ortalarında delikleri var. Fren kilidi. Takviye bir iki üç. Vites. Lanet vites. Geçiş çok zor bir vites. Şaft geç, geçirme kolu. İşte. Yan kolların, hidrolik kolların kolları. Bunu bilmiyorum. Damper kolu. beş yüz kırk yedi yüz yirmi neyse artık. Geçiş kuyruk milli kolu. El freni. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı yerde açılabiliyor. Aynalar, üç adet. Radyo vesaire müzik çalar. Ve klima aparatı. Burada ışık tabi bunların yerleştirilmesi lazım, ses kabinleri. Kısaca bu.